Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Haziran iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş yirmi bir Mayıs, e, Haziran'a kadar burcunuzda. Bu ay doğan tüm ikizler burçlarımızın da doğum günü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Yükselen ikizlerimiz, evet, Güneş yükselen burcunuzun üzerinde aydınlatırken enerjinizi, yaratıcılığınızı güçlendiriyor. dokuz Haziran'a kadar da Merkür burcunuzda. E, bu da sizi daha hızlı, daha hareketli hale getiriyor. yirmi yedi Mayıs'ta burcunuzda doğan yeni ayın enerjisiyle zaten oldukça hareketlisiniz ve Haziran'a da böyle hareketli, enerjik bir şekilde başlıyorsunuz. Biraz konudan konuya atlamanız, oradan oraya dolaşmanız mümkün. Aynı anda birçok konuyla ilgileniyor olabilirsiniz. Biraz zihninizi sakinleştirmeye, belirli bir noktaya odaklanmaya çalışın. Bu şekilde daha başarılı olabilirsiniz. Ve Venüs altı Haziran'da Boğa burcuna geçecek, Koç'tan ayrılacak. Venüs Boğa'da güçlüdür, yöneticisidir. on ikinci evinize geleceği için sizi biraz keyif, konfor alanlarına, biraz böyle yalnız başınıza yapacağınız tatillere, inzivaya çekebilir. Dinlenmek için güzel bir dönem. Çünkü Venüs burada biraz sizi dinlendirmek istiyor. Birazcık belki bir tatile gidebilirsiniz. İşte burada yani kendi alanlarınızda e, sevdiğiniz uğraşlarla, sanatla ilgilenebilirsiniz. on ikinci evden gelen Venüs yaratıcılığınızı arttırabilir. Burada özellikle biraz hani bilinçaltınızda hareketleneceği için hani duygularınız, ilham akışı artabilir, becerilerinizi kullanabilirsiniz. Ee, yani biraz uzaklara gitmek ve keyif yapmak için de güzel bir zaman. Doğada da zaman geçirebilirsiniz bu süreç içerisinde. Biraz hani gizli konular, aşklar, flörtler, biraz böyle platonik konular da hareketlenebilir. İlişkisel anlamda, yani kendi içinizde yaşadığınız duygular, kendi içinizdeki o Venüsyen enerjiler, hani kimseyle paylaşmadığınız gizli olan duygular da biraz güçlenebilir. Ve Merkür sekiz Haziran'da, dokuz Haziran'da artık Yengeç'e geçecek. Yani bu süreçte para evinize gelen bir Merkür zihninizi daha çok kazançlar, para konularına odaklamaya başlayacak. Daha hesaplı olabilirsiniz bu dönem içerisinde. E, ticari konularda da e, tabii ki daha fazla e, fırsat karşınıza çıkabilir. Çünkü Jüpiter de buraya gelecek. Jüpiter bir süredir sizin burcunuza, yaklaşık bir yıldır. Şimdi burcunuzdan ayrılıyor ama üzülmeyin, para evinize geliyor. Üstelik Jüpiter Yengeç'te çok cömert, çok bereketli. Burada yücelir. Yücelmesi ne demek? Güçlü olduğu. Yani Jüpiter, Jüpiter özelliklerini hiç sıkıntı hissetmeden, kısıtlanmadan verebilir. Dolayısıyla büyük şans diyoruz biz ona. Maddi manevi fırsatlar getirebilir ve para evinde bir yolculuğu başlayacak. otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar da burada para evinizde olacak. Burada Kazançlarınızda artışlar olabileceği gibi paranızın bereketli olması, paranızın değerlenmesi, kazançlarınızı doğru değerlendirmeniz, belki daha verimli alışverişler yapmanız, doğru yatırımlar yapmanız gibi olumlu etkiler getirebilir ve bu aydan itibaren de bunları yavaş yavaş hissedebilirsiniz. Ve on bir Haziran'da Yay burcunda dolunay var. Tam karşıt burcunuzda, sizin için tabii ki önemli bir dolunay. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. yirmi derece ve yakınlarında güneşiniz ya da yükselen burcunuz varsa daha güçlü etkiler alabilirsiniz. Bu ilişkilerinizle ilgili bir aydınlanma getiriyor aslında. Yani eşinizle ilgili bir gündem olabilir. Partner ilişkileriniz, evlilikle ilgili kararlarınızda önemli bir dolunay bu. Hani yeni teklif de alabilirsiniz. Belki bir karara da varabilirsiniz herhangi bir ilişki dinamiğinizde. Tabii ki yakın arkadaşlıklar, bazı işbirlikleriniz, ortaklı çalışmalarınız, hizmet aldığınız kişi ve kurumlarla olan anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, hani bu, bunları da gözden geçirmeniz, bazı kararlar almanız, dönüşümler yaşamanız da mümkün görünüyor. Kısmetli de olabilir çünkü yöneticisi Jüpiter ve o yengeçte ve üstelik sizin yöneticiniz Merkür'le de birleşmiş olacak. Bu dolunayın bence parasal konularda kısmetli bir anlaşma, bir sözleşme gibi ya da eşinizin kaynakları, maddi konularla ilgili e, hayatınıza bir katkı sağlamasını da bekleyebiliriz. Yani parayla ilgili konularda kısmetli bir dönem başlıyor sizin adınıza sevgili ikizler. Ve e, Mars ayın on yedisinde Başak Burcu'na geçecek. Mars olan yerde daha fazla böyle bir enerji var, çaba var. Demek ki ayın on yedisinden itibaren enerjinizi biraz evdeki işlere daha fazla yönlendiriyorsunuz. Evde yapılacak işler olabilir. Aileyle daha fazla bir arada olabilirsiniz. Aile ilişkileri biraz daha sizin enerjinizi alabilir. Ee, burada tabii ki Mars'ın olduğu yerde zaman zaman çatışma da olabilir. Üstelik Başak'tan İkizlere kare açı yapacak. Ayın on yedisinden sonra yaklaşık bir buçuk iki ay Mars burada. Yani buralarda böyle ailevi ilişkilerde çok sabırsız davranmayın. Çok eleştirel olmayın. Çünkü Başak'taki bir Mars mükemmelliyetçi, kontrolcü, eleştirel olur. Her şey düzenli olsun ister. Dolayısıyla biraz hani ilişkilerde, ailevi konularda böyle çatışmalar, eleştirel durumlar oluşabilir. Buna dikkat edelim. Ama birçok işte yapabilirsiniz. Yani evde belki özel işleriniz var. Bir tadilat olabilir, bir taşınma konunuz var. Dolayısıyla enerjinizi biraz eve yönlendireceksiniz. Evde çalışan bir ikizler olabilirsiniz veya bu dönemde evde daha fazla çalışmanız gerekebilir. İşte e, biraz daha sizin meşgul olacağınız, enerji harcayacağınız bir dönemi işaret ediyor. Ve yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Para evinizi aydınlatmaya başlıyor. Burada tabii ki yani parasal konular, e, öncelikli. Zaten Merkür'ün ve Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle beraber ayın e, ikinci yarısından itibaren bu konular zaten hayatınızda etkili olmaya başlayacak. Güneşin de burayı aydınlatması gündemlerinizi daha da bir yoğunlaştırabilir. yirmi beş Haziran'da ise Yengeç burcunun dört derecesinde yeni ay var. Üstelik Jüpiter'le birleşen keyifli bir yeni ay bu. Çünkü Jüpiter e, o büyütücü, cömert etkilerini bu yeni aya getirebilir. Parasal önemli fırsatlarınız var. İş arıyorsanız hani kazançlı bir iş bulabilirsiniz ya da çalışıyorsanız hani işte kazançlarınız artabilir, gelirleriniz artabilir, yükselebilirsiniz e, burada. E, mal varlıklarınızla ilgili kararlar verebilirsiniz. Yengeç aileye ait kaynaklar, ev, gayrimenkul, toprak gibi konuları da yönetir. Yani belki bir evinizi, mülkünüzü satabilirsiniz, kiraya verebilirsiniz veya siz ev almak istiyorsunuz. İşte burada güzel bir yatırım fırsatı karşınıza çıkabilir. Kredi desteği de alabilirsiniz ama bereketli bir yatırım, bir ev alma konusu için süper bir dönem. Hani böyle bir gündeminiz varsa bu yeni ayın enerjisini iyi değerlendirmeye çalışın. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Öncü bir yeni ay, özellikle yengeç, oğlak, koç ya da terazi dört derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa daha etkili çalışabilir. Eğer sizin su grubunda gezegenleriniz varsa sevgili ikizler, siz bir havasınız ama doğum haritanızda yengeç, akrep, balık gibi su burçlarında gezegenleriniz varsa Jüpiter bir yıl boyunca parasal konularda sizi daha fazla destekleyecek. Bunu unutmayın. Çünkü Jüpiter su elementi yengeçte olacak. Yani bu durumda su gezegenlerinizi daha fazla destekleyecek. Hele hele yengeçte gezegenleriniz varsa muhteşem bir dönem parasal konularda sizi bekliyor diyebilirim. Ve Merkür ayın yirmi altısından itibaren Aslan Burcu'na geçecek yönetici gezegeniniz. Aslan'a geçen bir Merkür sizi zihinsel anlamda çok aktif, böyle özgüvenli, dışa dönük yapabilir. Konuşmalarınız bile bir değişebilir. Böyle e, yani kendinizi ifade etme, dikkat çekme isteğiniz artacak. Tabii ki bir faydası da olacak hem sosyal alanlarda hem iş hayatınızda. Eğitim konularında da başarılı bir dönem öğrenciyseniz eğer. Ayın yirmi altısından itibaren eğitim, sınavlar ve benzeri konular, kurslar, hani buralarda daha aktif bir süreciniz başlayacak. Bir buçuk iki ay kadar, çünkü Merkür burada Aslan Burcu, Mars, yani Merkür Aslan Burcu'nda olacak yaklaşık iki hafta ve burada eğitim konularında yazılı, sözlü, iletişimsel alanlarda çok daha hani kendinizi aktif bir şekilde gösterebilirsiniz. Seyahatleriniz de olabilir. Hani yolculuklar da hareketlenebilir. Ee, ayın son günlerinden itibaren ticari konularda da tabii ki daha aktif, daha e, dışa dönük bir enerji verebilir size sevgili ikizler. Evet, bu ay görüldüğü gibi para konularında şanslar açılıyor, kapılar açılıyor.
E, kadersel gelişmeler olabilir. Çok güzel bir Jüpiter desteği başlıyor sizin adınıza. Hem yeteneklerinizi fark edip değerlendirebileceksiniz, hem de çalışmalarınızın karşılığını belki daha cömertçe alabileceksiniz sevgili ikizler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.